Davul çalar güm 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 güm, her yanlar çınlar. Aslan kardeşler ne güzel oynar. Şişeler tin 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 her
Evet değerli izleyiciler, bu hafta yine sizlere merhaba. Otantik Kıbrıs Mutfağı tarihinden notlar düşmeye devam ediyoruz. İmza koymaya devam ediyoruz. Ve bu hafta yine daha önce yaptığımız, bugün biraz daha farklı bir şekilde gayganayı yapacağız. Hem tuzlu hem şekerli yapılıyor. Daha önce bunda benzer yaptık. Ve biz bugün gaygananın temel ham maddesi olan, temel ürünü olan yumurta ile başlayacağız. Ama biz önce yumurtayı gaygana yapacağımız Akıle Hanım'la birlikte bunu kümesten toplayarak yapmaya çalışacağız. Evet Akıle Hanım, hoş geldin tekrar.
Hadi hoş bulduk.
Evet, şimdi gelecek kümese.
Şimdi gelelim yumurtaları toplayalım.
Hı.
Gayganaya başlayalım.
Hadi geçelim içeri o zaman, ayrı ayrı.
Atar bum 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 ağla yolunda, güveyi şen gider gelin kolunda. Naralar hey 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 sağdıç oyunda, kim gülmez oynamaz böyle düğünde. Al olur bal olur Kıbrıs gelini, geline söyleyin benim halimi. Al olur bal olur Kıbrıs gelini, geline söyleyin benim halimi.
Evet değerli izleyiciler, az önce kümesimizden de günlük yumurtaları topladık. Hem tavuk yumurtası, bu da kırmızı tavuk yumurtasıdır Dilek Hanım.
Evet.
Bizim kümesten. Bu da toprak kuşu.
Yumurtası.
Taze taze.
Taze taze. Onlar şimdi toplandı. Burayı konsept de budur. Her şey taze toplanıp yapılıyor. Ve şimdi biz Akıran'la birlikte gayganayı yapacağız. Gayganayı daha önce yapmadık sen de Akıl Hanım. Değil, daha önce yapmadık.
Yok.
Başkaları yaptı bize.
Evet.
Hem tuzlu hem tatlısı yapılır bunun.
Tatlısı.
Hatta burada devecinin de epey şey oldu, şikayeti oldu bu konuda. Epey bağırıp çağırdıydı şeyde.
Yememiş.
Yemediydi. Bak doğru söylüyorsa onu söylüyor.
Yemediydi. Ertesi gün yaptım kendine, ikisini yedi.
İkisini. Bak yani gerçekten 30 sene var yemedi.
İkisini vallahi. Ya inanma kendine işte.
Ha? Aha burası gel, aha, gel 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 Kemal Bey. Evet Tuğçe alayım buraya. Buna kız yapsın programı. Hadi Tuğçe gel bakalım. Evet Tuğçe, sen daha önce bunu hiç gördün mü? Sen ekoturizm yapıyorsun.
Hayır, görmedim.
Gaygana. Kıbrıs mutfağı kültürüsüne sen şey duydun mu?
Duydum ama görmedim.
Yemedin de.
Yemedim.
O zaman şimdi yapacak Akıl ablan ve onu yiyecek. Ne ne? Aysin. Ha. Kemal Bey şimdi programa geçmeden önce gerçekten 30 yıldır sen bunu yemedin ya.
Evet. Evet. Evet yemedim ama o şikayeti yaptıktan sonra kalem uğraşı yaptılar kendine. Her hafta yapar bana. Yemin ederim sana bir defa yaptı ben ikisini de ben yedim.
Ha. Neyse bir yapayım tanıtım malzemeyi de şimdi onu
Evet.
Evet, tamam.
konuşacağız. Şimdi ne kullanacak Akıl Hanım?
Şimdi biz bunları
Ne kullanacak?
Ne kullanacak?
yumurta,
Tek tek onu gösterelim. Ha.
hellim, rendelenmiş, kuru nane,
Hellim rendelenmiş. Aha. Evet.
çiçek suyu, çiçek suyunu koyarak
Evet. Un.
un,
Ha.
yarım bardak da yağ, zeyt yok, fıstık yağı.
Zeytinyağı. Fıstık yağı. Daha önce vardı fıstık yağı önceden.
Herhalde vardı, ne bileyim.
Yani eskiden zeytin yoksa fıstık yağıydı.
Fıstık yağı yani.
Evet tamam. Başka?
Kabartma tozunu, vanilya, bir de hazır maya.
Hazır maya. Tamam.
Biz bunları şimdi
Eskiden maya ne vardı hazır maya yerine?
ekmek mayası koyarlarmış.
Ekmek mayası vardı.
Ekmek mayası koyarlardı.
Biz hazır maya koyacak ha?
Evet.
Evet tamam hadi yapalım onu.
Biz bunları şimdi bir bir.
Davul çalar güm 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 güm, her Yanlar çınlar, aslan kardeşler ne güzel oynar. Şişeler tin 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 her
Kaygana yapıyoruz.
Ha.
Kaygananın ismini öğrenmek isterseniz
Gel diyorsun yakından hem öğrensin.
kaynananın ismini çıkardılar. Bildiğiniz gibi bu dünyanın kuralıdır. Kaynanalar hiçbir zaman gelin inan iyi geçinmez. Kaygana da 6-7 malzemeden olduğu için iyi çırpılması lazımdır yani. İyi karıştırması lazımdır. Bu da ne demektir? Kaynana gibi şu her zaman öyle karıştırır karıştırır, oğlunu üsteler, dövsün gelinini. Onun için bunun ismini kaygana verdiler, kaynana verdiler. Ama ben gelin olsaydım vallahi kaynanayı koyardım kazanın altına ve kaynatırdım beni sıcak suya ben. Ama bunlar ahmaktır bunlar ya.
Hepsi sana benzer.
Hepsi bana benzer. Keşke bana benzesinler hepsi.
Böyle karıştırıcı.
Ben bir karıştırıcı değilim ben.
Sen kaynananı istemen diye zaten hepsi işini
Yok ben kaynanamı isterim ben ama.
Türkçe keşke araya da bak sen orada. Keşke araya girersen gereken uğraşta.
Anladın? Ha. Ha Tuğçe gel buraya şimdi de öğrenesin yaparsın ha. Ha.
İşin gücü çekiştirirsin kaynananı.
Evet. Şimdi bu dünyanın kuralıdır yahu. Kaynanalar gelinlerle devamlı zıt gider. Yok oturma evde pişirsin sana. Yok gezer bütün gün. Yok bilmem ne değil. Ama kaynanalar kızlara yapmaz böyle. Yok oğlum. Evdeydi karım bütün gün gitmedi hiçbir yere. Ya dayak yemesin kızı. Ama geline gelince bütün gün gezer. Sen de konuş bakalım hadi. Ma sen evlisin.
Nişanlı.
Ha nişanlısın. Dur bakalım şu yüzden kaynana bakalım ne olacak. Ama nedir şimdi? Zaman korkmazlar kaynanaları şimdi. Kim sallar?
Şimdi bunları biz kırdık.
Evet.
Çarpacağız.
Ha kaynana gibi karıştı.
Ne yapalım?
Ama sen de kaynana oldun ha. Sen karıştırmazsın.
Beni gelinim sever beni.
Ha sever seni çok gelinin. Dışarıdan sever seni dışarıdan ama içinden ne bilin.
Sevmesin.
Duyarsa bize gelinimiz de şimdi küsecek de bize şimdi. Ama bu kaygana çok tatlıdır ha, çok tatlıdır. Yani kaygananın bu kadar tatlı olmasından dolayı kaynanalar niçin tatlı değildir acaba?
Kim de sen tatlı değiller.
Tatlıdırlar yani kaynanalar.
Ya.
Ha, sen çok severdin kaynananı sen. Puh, bayılırdın üstüne sen.
Ne yapacağım?
Ha?
Şimdi elimi koyacağız.
Şu kaynana yapardı getirdin kaynana da.
Ne kaynanam çok isterdi beni.
Onun hatırı vardı yahu. Onun hatırı için bir şey lokma.
Kaynanam hiç istemezdi beni.
Ha.
Vallahi. Derdiğim onu bir gelin ilanıydı.
Söylüyorum ya duysun bir kardeşlerim de küsün derse.
Duysun.
Ha.
Biraz bir bardak da un koyarık.
Vallahi kusura bakma, kaynanayı sevsin o oğulları hem kızları. Sevecek damatlar kaynanayı.
Ha, biraz kuru nane.
Oğullar gibi.
Biraz da bahar koyacaktık ama.
Naneyi niçin koyarlar?
Vallahi nane şeydir, ne bileyim. Ne bileyim.
Nasıl ne bileyim, hem yapan kayganayı da bilmen yani. Yumurtanın kokusunu galiba.
Ha. Biraz da çiçek suyu koyalım. İşte bunu koyan yumurtanın şeyini keser. Kokusunu keser. Yağ da dökelim.
Film bugün hastaneye gittim bugün. Gittim kart değiştireyim bugün. Kart değiştiren adam durdu baktı yüzüme böyle fena fena, yok fena fena da böyle dimdik baktı.
Kabarmasını koyarız. Biraz da vanilya koyalım.
Fark ettim güya beni tanırdır bana, sensindir bana o kayganacıdır bana. Şu şikayet ederdin karındandır bana, güya kaynana etmez, kaygana etmez sağdır bana. Dedim evet derim kendine, ama eder bana derim kendine artık. Atıldı bizim karda der kendine, öyle haindir der kendine.
Biraz da hazır maya koyarız. Hı, o kadar. O çırpan.
Evet, Kemal Deveci epey konuştu. Gayganı anlatmaya çalıştı. Ben tam olarak bilmiyorum tabii etimolojik açıklamasını henüz. Kendisi bir şeyler ortaya koymaya çalıştı.
Sininin içine biraz yağ koyduk.
Şimdi sinimizi yağladık.
Evet.
Malzemeyi karıştırdık, çırptık. Ve şimdi ne yapıyoruz Akıl Hanım?
Evet. Şimdi bunu siniye dökeceğiz.
Evet.
Ve fırına vereceğiz.
Ve fırına verecek. Evet Kemal Bey, nihayet kısmı orada tekrarlayacak şey.
Evet.
Gaygana yiyeceksin.
Evet, ben içer versine şikayet ettim.
Oradan dedim şimdi aşevine. Bunu fırına koyalım. Kat da bir şey bakın hanım.
Yumurta da ne olur? Birden pişer zaten.
Hem bir şey. Evet hadi. Alalım bunu gidelim fırına koyalım şimdi.
Gittiğimiz köylerde gayganacı çağırırlar bize.
Ha işte.
Hani giderik program yaparız ya, o gayganacı çağırırlar bize.
Tamam. Tamam.
Bal olur, bal olur Kıbrıs gelini, geline söyleyin benim halimi. Al olur, bal olur Kıbrıs gelini, geline
Evet bakalım şimdi artık bu tam değil. Artık bekleyecek.
Tamam. Evet.
Şerbetle dökeceksin yine.
Şeker.
O hazırdır.
Evet.
Onu hazırladın.
Hazırladık. Dışarıdadır o.
Dışarıdır.
Dışarıdadır.
O zaman bunu alıp dışarı çıkacak. Dökelim içine.
Evet.
Bu 15 dakika eder.
Dökelim içine. Evet. 15 dakikada bir.
10-15 dakika.
Gitmez belki 15 dakikaya.
Yetmez bile. Tamam hadi pişince de onu tadalım beraber.
Gitmez. Tamam.
Tüfek atar bum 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 ağla yolunda, güveyi şen gider gelin kolunda. Naralar hey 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 sağdı çoyunda, kim gülmez oynamaz böyle düğünde. Al olur bal olur Kıbrıs gelini, geline söyleyin benim halimi. Al olur Olur Kıbrıs gelini, geline söyleyin benim halimi.
Evet Akıl Hanım, yavaş yavaş bunu çıkarttın fırından. Değil. Şimdi tamlı gaygana.
Evet, tamamdır.
Tamlı gaygana şimdi. Şimdi ne koyacak üzerine biz bunun?
Şerbetini dökecek.
Onu nasıl hazırladık?
Bunu böyle.
Yanacak, dikkat et.
Ben yanmam kaynanayı, korkmam ben.
Ha sen korkma kaynanayı.
Yok, ben korkmam kaynanayı.
Sos da değil, doğru söyler.
Sosta bu suralı o.
Ha?
Zaten kaynanasını hiç istemez ya bu. Derdi imanı kaynanasıyladır.
Gel öyle. Gel öyle.
Ne kaynana sevilir hiçbir zaman, ne seveceğim? Kaynanamı sevsin oğulları. Ben ne seveceğim kaynanamı? Ne anamdır ne şeyimdir.
Hiç sevmez yani.
Hiç. Ne seveceğim kaynanamı? Herkes annesini sevecek.
Şimdi de şey alacak şerbetini.
Hadi al şerbeti de. Sen seven kaynanın.
Çok.
Ha.
Ha, çok demesi şey.
Kaynanam çok. Kaynanam çok kötüydü be.
2-0.
Söyle, yap söyleme böyle ya.
Ben ne için? Ben bir dakika, ne için söylemesin? Ne için söylemesin?
Kötü olsaydı koca vermezdi sana. Benim gibi koca.
Kaynanam hiç istemezdi beni.
Şey.
Peki doğru söylüyorsa yalan söyler.
Yalan söyle, espri olsun diye söyler o.
Espri Akın Hanım.
Espri olsun diye söyler.
Espridir.
Yok ya, biraz şeydi kaynanam. İnanma kendine.
Söyle ben sana, ben
Başka bir gelini.
Ne olsun lan?
bak bir dakika. Ben sana güvenirim. İnanırım sana. Sen ne usul dengenden anlamadım. Sen bana söyle.
Espri olsun söyler.
İyiydi be Zekai Bey, iyiydi.
Bu çok severdi kendini.
Çok zaman yaşadılar.
Evet.
Çok severdi kendini bu.
Ansızdan öldü gitti.
Şimdi döktük bunu içerisine.
Şerbeti döktük. Şimdi de biraz çeksin, afiyetle yiyin.
Evet. Bak bugün de buraya rastgele Bülent geldi. Fevzioğlu geldi. Yakın dostum.
Evet.
Şimdi o da gelecek buraya. Bu yiyelim beraber.
Evet.
Tatalım. Evet.
Kaparmadı çok ama çünkü
Şair, yazar, araştırmacı, televizyoncu, programcı.
Tamam.
Evet Bülent, hoş geldin kardeş. Gel. Hoş geldin. Selami de geldi. Her Selami gelelim beraber gayganayı tatalım. Tadımlık olarak.
Güzel olur.
O zaman bu ara çok konuk geldi bize, farkındasın. Evet, programların, evet bu ara bayağı konuk dostlarımızı görüyoruz falan böyle.
Evet.
Bülent'ciğim hoş geldin.
Selim, isminiz Selim'dir değil mi?
Peki, kolay gelsin.
Selami Bey siz?
Bülent.
Selami hoş geldin.
Güner Bey bak. Biz bu kaygananın anosunu yaptıydık başlangıçta.
Evet.
Bunun ismi kaynanadır. Ve biz gaygana deriz buna.
Nereden böyle kelime değişikliğine uğruyor?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaynanayı sen nereden bilin olduğunu, o çok önemli bir programda çünkü. Bunun bilimsel bir kaynağı var mı? Yani gaygana sözcüğünün etimoloji dediğimiz o köken sözcüğün açıklaması var mı?
Yoktur. Ben bilmiyorum.
Ha onu tamam söylüyorum sana.
Bilmiyorum.
O senin yakıştırmandır. Yani senin o dolayısıyla bu çok önemlidir.
Evet. Benim yakıştırmamdır. Evet.
Biz desek burada gaygana, gayna demektir. Bu doğru olmaz. Çünkü bizim elimizde bir yoktur kaynağımız.
Tamam.
Yani gösterici bir kaynak elimizde bizim sözcük olarak. Ne diyorsun sevgili Bülent?
Tabii ki öncelikle belli bir kaynağa, belli bir temele dayanmalı. Hocamızın, ustamızın söylediği bu böyle bir espriye dayalı bir benzetme.
Benzetme. Evet. Evet.
İnançlı bir şeydir da.
Olabilir tabii de hani onu diğer koyamayız biz o şekilde.
Ben de tadını merak ediyorum yalnız.
Hiç yemediniz.
Çağırdık konuşma yemeğe geldiler.
Yemeğe geldiler.
Biz dostlarımız geldi.
Yesinler ya. Yesinler.
Merhaba yemeğe gelmişler buraya.
Evet.
Ya öyle Allah için.
Getireyim onları.
Ben samimiyetle söylüyorum.
Evet.
52 yaşındayım ve ilk kez böyle bir tatlımızın var olduğunu ilk kez öğrendim. İlk kez tadacağım yani.
Şimdi sevgili dostum mesela şunu söyleyeyim bu arada.
Gerçekten. Yani bunun başka bir adı olabilir belki ama.
Yok yok yok, şu anda bu iki türlü yapılır Kıbrıs mutfağında.
Hı hı.
Zaten bizim bu programın da formatı bilimselliğe dayanık ve halk kültürüne dayanıyor ve otantikliğe dayanıyor.
Evet.
Yani otantik Kıbrıs mutfağı ve burada ortaya koymuş olduğumuz bizim bu tatlar unutulmuş veya unutulmuş, bilinmeyen tatlardır.
Evet. Evet.
Bu Gaygana'da Kıbrıs toplumunda Rum Türk dahil yaptığı ve hiçbir zaman burada Kıbrıs Türk mutfağı yoktur. Öyle olmamıştır da bu ancak siyasi olabilir.
Evet. Bu nereden gelir bunun kökeni?
Bu Karpaz'ın, Baf'ın her tarafını görebiliyorsun.
Evet.
<clears throat> Yani Kıbrıs mutfağı <clears throat> bir ada mutfağıdır.
Evet.
Kıbrıs Türk mutfağı olmadığı gibi Kıbrıs Rum mutfağı da yoktur.
Bunu aldık da kesez yine.
Evet.
Bir mutfak ada mutfağıdır.
Geçmiş kültürlerden etkilenen bir harmanlaşmadır bu.
Evet tabii ki. Ada tabii ki.
Şeker biz
Ada.
Evet.
Dolayısıyla bu hem şekerli.
Yani bu biraz Lüzinyen, biraz Venedik, biraz Cenevize, biraz Bizans, Osmanlı.
Tabii. Şöyle söyleyeyim ben sana.
Tüm geçmiş kültürlerden bir harmanlaşma.
Esas temelinde yatan, otantik Kıbrıs mutfağının temelinde yatan Bizans'tır.
Hı hı. Evet.
Tarhanan da dolman da orasıdır.
Evet.
Bazan duyan basında kapışır Rum'da Türklere dolma dolma dez diye. Tam bundan daha tuhaf bir şey olamaz tartışma.
Evet. Evet.
Kökeni tarhanayın da dolmanın da tamamı Bizans'tır.
Peki sevgili kardeşim, önce ben sana biraz ikram edeyim.
Şey. Evet.
güzel oldu.
Becerdim be karı vallahi billahi.
Vallahi ettin Akıl Hanım.
35 sene yapmadım ama 35 seneden sonra.
Ya daha fırın biraz geç oldu da olsa.
Evet. Alayım yorumlarını bu güzel mutfağın bu programla ilgili. Hadi afiyetinden.
Çok güzel ya.
Bir değerlendirmeyi isterim sevgili dostum.
Samimiyetle söylüyorum, gerçekten ilk kez tattığım bir tatlı bu.
Ne keseni
Son derece güzel, lezzetli. Özellikle şerbetli olması. Gerçi benim şekerim nedeniyle biraz zarar ama son derece tatlı. İçeriğinde ne var bunun?
Yumurta vardır, un vardır, zeytinyağı vardır. Kabartma tozu vardır. Hellim vardır, rendelenmiş.
Nane var.
Nane vardır.
Çok güzel, gerçekten çok güzel. Çok güzel.
İlk kez tattın değil mi? İlk kez.
İlk kez gerçekten daha önce hiç yemediğim bir tatlıydı bu. Selami, sen tattın mı daha önce bunu?
Çok güzel. Ben yani tatlıcıyım. Harika ya. <clears throat> Tek kelimeyle.
Evet.
Kıbrıs mutfağından bu olduğunu biliyor muydun Selami?
Bilmiyordum. Bilmiyordum. Böyle bir tatlıyı ilk defa yiyorum ama çok güzel.
Öyle çok zengin ki mutfak. Daha çok şey var. Bu bir tanesi şu an sizin tattığınız. Çok zengin mutfaktır bu.
Hakikaten yani. Bir de malzeme olarak çok geniş galiba. Duyduğum kadarıyla şimdi.
Evet.
şey fırının üstü yanmaz diye böyle biraz kızarsın.
İlginç.
Kızarabilir daha.
Alana güzel olmadı daha.
Evet, daha güzel kızarırdı ama.
Hakikaten çok
Ben
Şunu
güzel ya.
teyzeye bir şey sorabilir miyim?
Akıle Hanım.
Akıl Hanım'a.
Deneyim bundan biraz.
Anneciğimin adıydı.
Evet teyzeciğim, bir şey sorayım siz.
Çok yaşa. Çok yaşa.
Değil.
Bilmediğim için. Siz ilk kez bu tatlıyı kaç yaşlarda öğrendiniz?
Annemin zamanında.
Yani 1940'lar, 30'lar, 50'ler.
Evet. Evet, evet.
Yok şimdi 1940 yaşı 53 doğumlu oldun.
Hayır, anne oradan geliyor.
Annemiz yapardı.
Ha evet. Evet.
Anne oradan geliyor.
Evet
Annemiz yapar.
O yıllardan geliyor.
evet. O yıllarda tabii.
Ve teyzemiz hangi yaşlarda öğrendi ve ilk kez siz ne zaman yaptınız?
Evlendikten sonra yapardım.
Evet. Çok yaygın mıydı yani sizin köyde?
Evet. Çok.
Hala bugüne kadar daha.
Yaparlar.
Karpaz'ın diğer köylerinde de yaygın mı bu, yoksa sadece sizin köye özgü mü?
Bunun gayganasını gösterdirir mesela şeyde. Büyük konuktaydı, yedi konuk.
Evet, evet. Büyük var.
Hiç yumurtayı çarptı, hellimi koydu. Tavayı koydu şeyin üstüne, böyle gazın üstüne.
Evet.
Döktü böyle hellimi.
Menemen gibi, omlet gibi.
Ha, gaygana dedi.
Evet.
Bizim gayganamız budur mesela.
Baksa bizi.
Sizde farklı bir yapıyla.
Evet, evet.
Evet. Esas kaygananın yapımı ve sarzası budur. Ben de başka köylerde gördüm ama bu şekil yapmazlar. Biraz evvel hanımımın dediği gibi değişik yaparlar. Ve ben
Kemal Bey, size bir şey söyleyeyim. Esası diye bir şey yok. Bunu bu arada söyleyeyim size, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Esası diye bir şey yok. Mutfaklar, bölgesel iklim, bölgesel damak tadı, bölgesel üretime göre değişiklik sarf eder. Kulluluk ya, dersizlik ya, çörçülük ya.
evet.
Birinde yapılır spiral gibi yuvarlak, birinde yapılır kalt gibi farklı şekilde ve gidiyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla esas bir şey yok. Yöresel farklılıklar arz ediyor.
Bizim böyleydi be.
He.
Asla yoktur. Ha, farklıdır.
Deccal böyle, böyle.
Diyemem sen bu budur diye orijinal. Hayır. Her bölgenin farklıdır. İsmi de, malzemesi de, yapılışı da, damak tadı da.
He.
Ama aynı isimdir. O bir şey ifade etmez ama içerindekiler her zaman için bölgesel değişime uğrar.
Evet. Evet.
Anlatabildim mi? Yani bu tarafta sen kullanın şinya mesela odun şeye, hanım kitabına. Bafta kullanılan harnıp.
Evet.
O bölgesel şeydir orada, iklimdir.
Davul çalar güm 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 güm, her yanlar çınlar. Aslan kardeşler ne güzel oynar. Şişeler tin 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 tin, terseler kaynar. Kızlar dizilmiş gelini kavlar. Al olur bal olur Kıbrıs gelini,
Evet.
Şeydi yani ben hanımefendinin dediği gibi başka bir yerde ismi duyduydum ve tatlı olarak değil, yemek olaraktı.
Yok böyle evet.
Evet.
Tavada böyle kızartılır.
Evet.
Yani Türkiye'de bir yerde duyduydum ben.
Evet, evet.
Evet. Evet. Var, Türkiye var benzerleri ama bu daha farklı.
Ha, ha yani tatlı olarak.
Bizim burada köyde mesela yaparlar, devamlı yaparlar.
O daha farklı. Farklı. Yani ben sana diyorum ki programdaki bilinsin diyen. Çünkü esas kabul etmek hiçbir zaman. O olmaz. Şey değil orada. Ama gayet güzel oldu, hoş oldu.
Evet, çok güzel.
Evet, çok sağ ol sevgili Bülent, sevgili Selami şeyde.
Afiyet olsun.
Yok, yayında kapatın programcı beraber. Program beraber. Akın Hanım eline sağlık. Çok güzel yaptın.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yani şu anda programda dünya ibret olsun.
Evet.
Kemal Deveci ye yaptım gayganayı benim önümde, benim programda artık aydının sanan körlüktür. Ayıptır.
Buna ne yapsan da şikayet edecek yani.
Aha bu yaptık önünde ki 30 sene yapman dediği.
Evet.
Aha bir senin kendisine ve yarısını o yedi helal olsun.
Yesin bu seni diyecek yemedi.
Yarısını o yedi. Bir parça ya Sevda dur Selam'ın daha. Bülent'ten ikimiz yedik bunu. Sen yemedin.
Temizler, temizler bu.
Sen yemedin. Aha daha yer. Gördün?
Temizler.
Bu araçta dünya alemi ibret olsun ki artık yapmasın öyle şey.
Evet.
Çok sağ ol Akıle Hanım. Ne aktarmayı isteyin izleyicilerimize son olarak?
Ne bileyim.
Ne istersen sen söyle hadi. Ne istersen.
Bu kaynanayı herkese teşvik etsinler.
Bu kaynanayı herkes yapsın. Tavsiye ederim yani.
Ha.
Güzel bir şeydir.
İyidir.
İyidir, iyidir.
Nasıl yesinler bunu? Sabah, öğlen, gece nasıl yesinler?
Gaygana.
Akşam yatmazdan önce.
Akşam yatmadan önce yesinler.
<laughs> Yapma gari.
Akşam yapmazdan önce size bunu...
Bu kayganayı yesinler. Ona göre.
Evet.
Hareket etsinler.
Akran'ın verdiği önerisini.
Kızım silecekler bizi televizyon.
Evet değerli izleyiciler. Bir başka Otantik Kıbrıs Mutfağı programında buluşmak ümidiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.